Sizce vatan ne demektir?
Vatan demek benim kanım, canım, vatanım, bayrağım, her şey vatanıma kurban olsun. Vatanım ben direktmen 74'te direktmen hareketteydim. Vatanım için canımı koydum bu yola. Toprağım için canımı koydum. Ben vatan olmadığımı ben olmam.
Vatansız insan olmaz ya.
Vatansız insan olmaz. Onun için vatanın değerini bileceksin. Allah bütün Müslümanlara, din kardeşlerime yar ve yardımcı olsun. Vatan için can feda.
Vatan mı kaldı ya? Harca harca bitiremediler. Vallahi.
Vatan namus demektir. Vatan demek, vatan bölünmez. Vatan birdir, bütündür. Bayrağımız birdir, bütündür. Tek vatandır, başka vatan olamaz. Bizim başka gidecek vatanımız da yoktur. Biz vatansız da olamayız biz. Elhamdülillah. Bu vatanın kıymetini bilmemiz lazım.
Teşekkürler.
Bilmezsek Cenab-ı Allah öbür dünyada soracak bizden.
Vatan, namus, şeref, ahlak, her şey vatan. Vatan demek.
Vatan özgürle gezip yaşadığın bir yerdir.
Vatan annemiz babamız bizim için en değerli, en kıymetli olan şeydir.
Vatan demek, vatan herkesin vatanı, Türkiye'nin hep vatanıdır. Ben Konya Bozkır vatanım orası.